Şimdi soyuldu, soyulduğum olaya şimdi kendi kendime kendim de gülüyorum.
Telefonla arandı, emirler verildi. O emirlere inandı. altı saatte dört farklı hesaba para yatırdı. Dolandırıldığını bir türlü anlamadı.
Bir sefer Ankara'ya yatırdım, bir sefer İstanbul P T T'sine yatırdım, bir sefer Ereğli Bankası'na çıkarttım, bir sefer de A T M'ye yatırdım. Toplam dört sefer para yatırdım.
Konya'daki dolandırıcılık öyküsü bu kadarı olmaz dedirtecek cinsten. Dolandırıcılar Abdullah Deniz'i aradı, kendilerini polis diye tanıttı. altı saat boyunca telefonu kapattırmayan sahtekarlar yaşlı adama çeşitli emirler verdi.
Sen dediler bir çay ocağı bul kendine, çay ocağına git otur orada şarjını yenile ama kulağından telefonu hiç çıkarma, hiç boşalttırmadı. E, orada gittim, iki saat orada bekledim. Soğuk bir gün üşüdüm. E, onun üzerine e, oradan çıktım, dediler bir fotoğraf çektir, fotoğrafçıya git, senin fotoğrafın gerekir. Fotoğrafçıya git, inandırıcı sözler söylüyorlar.
Yaşlı adama bir örgüt tarafından dolandırıldığını, kendilerinin de yardım edeceğini söylediler.
Yolsuzluk işlerine kendilerine düşmesin, kendilerinde kayıtlı olmayan örgüt tarafından, herhangi bir örgüt tarafından e, senin e, başkalarının hesaplarına girilmiş, ancak senin ismin geçiyor, o girenler senin.
Telefondakilere inanan Abdullah Deniz istenilen her şeyi yerine getirdi. Dolandırıcılar bankadaki paraların kendi hesaplarına yatırılmasını istedi. Abdullah Deniz onlar ne dediyse yaptı.
Bir sefer Ankara'ya yatırdım, bir sefer İstanbul P T T'sine yatırdım, bir sefer Ereğli Bankası'na çıkarttım, bir sefer de A T M'ye yatırdım. Toplam dört sefer para yatırdım.
Yaşlı adam toplam yüz yedi bin üç yüz lira yatırdı.
Yolsuzluk işlerine kendilerine düşmesin, kendilerinde kayıtlı olmayan
Ancak gün sonunda parası kalmayınca dolandırıcılar farklı bir yol denedi.
kredi kartındaki ne kadar limitim varsa onu boşalttırdılar, onu çektim. Onu da getirdim e, A T M'lerden kendilerinin verdikleri numaraya yatırdım.
Abdullah Deniz gerçek polisler aradığında dolandırıldığını anladı. Tüm parasını kaptıran adam tüm hukuki yollara başvurdu. Ancak parasını geri alamadı.
Yolsuzluk işlerine kendilerine düşmesin, kendilerinde kayıtlı.
Atatürk Havalimanı'nda yedi şampuan kutusu içinde on kilo beş yüz kırk altı gram sıvı halde uyuşturucu